Kaya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz valla. Serdal Bey'i dinledik.
Evet.
Ee, epey bir zaman çaldı bizden.
Derbi öncesi.
Karşılığı olsa e, amenna ama e, o konuşmaların değerlendirmesini şimdi yapmaya kalksam çok uzun sürecek. Öyle bir vaktimiz yok.
yirmi beş dakika siz.
Ee, bir iki dakika şeyini söyleyeyim. Söylediklerinin hiçbirine katılmıyorum. Ee, tamamen boş. E, altında e, hiçbir dayanak yok. E, belli ki dersine çalışmamış. Neyse şimdi konumuza geçelim.
Derbi akşamı. <laughs> Peki.
<coughs> İki tane derbi peş peşe geldi.
Evet, peş peşe dün
Şimdi dünkü, dünkü derbiyi <coughs> senin değerlendirmeni mesela merak ediyorum.
Galatasaray'ın eksikleri, Galatasaray'ın e, yedekten içeriye sürdüğü oyuncuların formsuzluğu en göze çarpan buydu. Galatasaray, evet, Barış Alper'in tutukluğu, taraftar için her şey yapmaya hazırım diyor ama Barış Alper'in bir durgunluğu vardı.
Başta Barış Alper değil mi?
Trabzonspor çok iyiydi.
Yani kafasını sıfırlamıyor. Psikolojik olarak hala o on milyon maaşta haklı mı?
Evet.
Haksız, bence haklı.
Fatih Hoca'nın mükemmel Trabzonspor'u her hattıyla. Bir gol eksikti sadece.
Ben sana söyleyeyim mi? Dün akşam Fatih Hoca dedi ki ben dedi şampiyonluğun en büyük aday, iki adayından biriyim dedi.
Buyurun.
Yani burada e, Galat- Galatasaray'a hem fizik olarak öyle bir kafa tuttu ki belki oyunun bazı bölümlerinde Galatasaray hakimiyeti vardı ama harika bir derbiydi bir kere.
Dedi.
Niye diyeceksin? Golsüz derbi olur mu? Evet, derbi böyle olmalı. Kontrollü, az hata yapan, değil mi? Ee, zaman zaman mesela yirmi tane pozisyon dört dört olsa benim için keyifli bir derbi diye. Hakikaten iki tane Türkiye şampiyonu takımın derbisi bu. Ben şöyle değerlendiriyorum. Bu iki takımı Avrupa'da yarıştırabilirim. Mesela ikisi de yarışabilir.
Yani
Ben o gözle bakıyorum. Yani Galatasaray zaten yarışıyor ama Trabzonspor'da daha gelişen bir takım. Galatasaray dördüncü senesi. Oturmuş bir takımla oynuyor.
çok.
Trabzonspor'un kadrosunda dört beş tane geçen sene oynamayan oyuncular var. Ve geçen sene hafta ne demiştim ben? Defansif olarak sıkıntıları olan bir takım demiştim. Defansının da çok başarılı oynadığını, çok <coughs> iyi gelişme gösterdiğini, uyumlu olduğunu gördüm. Ve şu anda Türkiye'nin en iyi orta saha oyuncusu, hatta en iyi futbolcusu Trabzonspor'da. İddia ediyorum.
on dokuz yaşındaki mi?
Ha?
Olay mi?
Ulay müthiş.
Değil mi?
Yani bir insanda bu kadar mı meziyet olur?
Yeni bir Kante mi acaba bu?
Yani bilmiyorum ama bence e, orada oynatmak biraz lüks onu.
Değişik bir isim. Çok klas.
Onu biraz daha önde oynatırsan rakipleri var ya çok e, sıkıntı yaratır.
Torreira bile yoruldu kovalamaktan.
Yani müthiş oyuncu.
Evet.
Yani bir kere devrilmiyor, yalandan yatmıyor. Evet. Müthiş baskı yapıyor, koşu, dribling yapıyor. Terse dönüyor, iki ayağı var, şut atar, golcü. Yani Trabzonspor harika bir oyuncu şey yapmış. İkinci üst üste doksan dakikayı seyrediyorum. Bayıldım.
Kime yaradı? Birer puan iyi mi herkes için? Galatasaray, Trabzon.
Bence Galatasaray yaradı. Galatasaray bir puanı kurtardı diye bakıyorum. Hele ilk yarı itibariyle maç iki sıfır falan olabilirdi.
Hı hı, olabilirdi.
Ha, ikinci yarıda da tamam Galatasaray'ın da kaçırdığı bir iki tane var ama Galatasaray yorgunu bilemem ama Trabzonspor fiziki açıdan bu ligin en iyisi şu anda.
Yorgun mu Kaya abi Galatasaray?
Yani Samsun mu, Trabzon mu, Göztepe mi düşününce Trabzonspor fizik açısından bu ligin şu anda en iyisi. Bunu sonuna kadar götürüyor ama sessiz sedasız da oradan bir Fatih Tekke e, profili gelecek mi gelmeyecek mi biliyorsun, biz bunu aylar evvel burada ifade ediyorduk değil mi?
Geliyor. Geldi de. Siz söylediniz. Kendi adına da şunu söylüyor. Acele etmeyelim diyor hiçbir şey için.
Tabii hiçbir şey yok. Daha yeni bir takım kuruluyor.
Hep bunu belirtiyor. Her hafta söylüyor.
Ve dün bir şey duydum. Yanlışsa düzeltsinler, bu alınan birçok oyuncunun menajeri yokmuş galiba. Menajer vasıtasıyla alınmadığı e, söylendi.
Hı hı.
Doğrudur yanlıştır bilemem ama eğer öyleyse o işe devam etsinler.
Varım diyorsunuz.
Yani ki Trabzonspor'da bir iki tane oyuncu da mesela Muçi yani biraz gayretli ama oyun içinde bir etkisi yok. Bir sol ayağıyla bir pas attı Zubkov. Zubkov mesela maçın iyilerinden ama rakip kale için tehlike değil. Yani Onuachu'yla daha fazla topu buluşturma.
Şutu direkten döndü. Buluşturması gerekiyor.
Sağ ayağıyla vurdu. O zaten öyle bir pozisyon olarak saymıyorum. O direkten dönen top. Direkten vurursun zank diye kaleden geri gelir ya. Ama e, mesela bu oyun mesela şey hiç oyunda yoktu. E, hatta aldı onu yetmiş beşte. yetmiş beşe kadar da nasıl dayandı onunla ilgili. Geçen hafta Augusto.
Augusto, Felipe Augusto.
Augusto hiç yok oyunda.
Evet, Felipe Augusto.
Yani baktığın zaman maçın en iyileri sağ bek, e, Savic oynadığı süre içinde. Sona giren stoperi de beğendim çabuk.
Bo Bonia sert.
Belli ayağa kabiliyetli bir oyuncu değil ama seri, sert ama çabuk da oyuncu.
Çabuk.
Mesela o sağ bek de öyle. Hemen yakalıyor hiç. Barış'a hiç sıfır imkan verdi. Havadan top vermiyorlar. E, bence çok iyi bir kaleciler almışlar. Yani Trabzonspor e, Ocak'ta işte eksiklerini giderirse ve doğru e, oyuncular alırsa belki bu sene değil ama önümüzdeki senelere biraz da dediğim gibi o Trabzon basını yine üstüne basa basa söylüyorum.
Onu belirtiyor Fatih Hoca.
<clears throat> Fatih'in arkasında olurlarsa bence iyi bir düzen kurdular.
Sakin olun.
Gerisi gelir. Artık seyirci dün akşam bütün Türkiye'de maçı seyreden herkes dedi ki bu Trabzonspor şampiyonluk adayı.
Kesinlikle. E, dünden sıfır sıfırı bu tarafa bugüne alırsak çok büyük bir derbi. İstanbul derbisi var. Muhtemel on birler
Dünkü maçın hakemi de öyle kritik pozisyonlarda Trabzonspor'un aleyhine şeyler verdi ki pozisyonlarda mesela böyle ufak arada bir çek, itme çekme oluyor yani onları oynat kardeşim. Mesela Trabzonspor hücum ederken hızlı hücum eden bir iki tane Trabzonspor'un çok önemli önünü kesti.
Cihan Aydın.
Ama penaltı kararı doğruydu. Ben orada penaltıyı verir dedim, var girer devreye ama seksen yedi.
Sara'nın e, Osimhen Bania mücadelesinde.
seksen altı mı? Osimhen. Osimhen'le Banya.
Evet. Peki dünden bugüne gelirsek bir yedi dakikamız var. Muhtemel on birleri görelim. İstanbul derbisi şimdi dün hem Beşiktaş hem Fenerbahçe sıfır sıfırı gördü. Beşiktaş puan farkını eritmek, Fenerbahçe zirveye iyice yaklaşmak istiyor. Sergen Hoca için de, Tedesco için de, herkes için de önemli bir mücadele. Kaya abinin önüne şöyle bir yedi dakikalığına derbiyi bırakalım.
Yani e, tabii ki favori olan taraf Fenerbahçe. Yani Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'la ilgili bir ilerleme gösteremediğini son haftalarda görüyoruz zaten. En son geçen hafta beraberlik, maç sonu konuşmaları, açıklamaları, yapılan değişiklikler. Ondan evvel geçen sene yorumcuyken söylediği laflar falan. Ee, ama derbide hiçbir zaman belli olmaz. Geçen sene de böyleydi. Beşiktaş takım maçı kazanabilirdi. Ağırlıklı olarak ben Beşiktaş'ın ama puan kaybedeceğini, e, şey yenileceğini zannetmiyorum. Hı. Klasik bir böyle bir bir falan beraberlik maçı gibi bekliyorum.
Rafa dönüyor.
Fenerbahçe'yi görüyorsun ee, geçen hafta herkes tartışırken yine bir tek Kaya abinin burada e, arka çıktı En-Nesyri iki golünü attı. iki tane de Talisca attı.
otuz dakikada bitirdi Nesyri.
otuz dakikada yani En-Nesyri ile topu buluşturursa aynı iki tane santrfor var bu ülkede. Biri En-Nesyri, biri Onuachu.
Bir
Osimhen'i ayrı koyuyorum tabii.
tamam.
Osimhen'in ama golcülüğü bunlar kadar yok. Geçen sene ben bunu söylediğim kadar zaman çok eleştiri almıştım. Yani gol atmak başka bir şey. Yani bu En-Nesyri dediğin gol. Sen bunu altı pasla topla buluştur, bir şekilde kaleyi buluyor. Ya asiste yok. İyi golcü adam. Ee, bunu tartışmam bile.
Fenerbahçe üstüne koyarak gidiyor değil mi Kaya abi? Belli.
Bence biraz geçen hafta biraz daha hani hissettirdi. Ee, fakat zamana ihtiyacı var. O zamanında başkan o krediyi verdi şeye, teknik adama. Teknik adamın yani bu, bence bugün mağlup olabilir mi?
Bir rahatladı takım.
Olabilir ama mağlup olduğu anda tabii orada bir Aykut Kocaman, e, Volkan Demirel e, şeyi var. Baskısı var.
Baskısı.
E, şeyde sosyal medya vasıtasıyla insanlar onu kullanıyorlar. Yani bir şekilde adam iki maç, üç maç tökezlerse Fenerbahçe orada bir e, kan değişikliği olur ama bana sorarsa başkan böyle bir işe girmesin. Bu sene en azından top bu adamla gitsin. Ciddi bir adam. Futbol adamı. E, hala bir takım oyuncuları deniyor, olmayanları değiştiriyor, olur mu bu olmaz mı falan diye. E, bence bugün şeyle başlar, Oğuz'la başlar, Nene'yle başlamaz.
Oğuz'dan başlar.
Bence Oğuz'la başlaması lazım zaten. İsmail orada çok önemli bir oyuncu olduğunu haftalardır görüyoruz zaten. Oradaki Asensio'nun kalitesini konuşmaya gerek yok. Ee, Brown'da biraz düşüş var. Onda mutsuz gibi. Semedo de öyle. Yani gereken katkıyı bunlar e, kanatlarda veremediler geçen hafta itibariyle. Alvarez'in zaten niye burada olduğunu hala anlamış değilim yani. Alvarez'den çok daha bence Fred'le oynarım yani Alvarez'e.
İsmail'e de iyi bir uyum oluştu Kaya abi.
Abi yani oyun da yani yabancı oyuncu hep onu söylüyorum. Senin elinde zaten benzeri var, daha iyisi var.
Var.
Hani Alvarez'i almanın anlamı ne? Şu ne ne yerine bir tane kaliteli forvet alsana. Yani bir tane Kerem'i aldın. Kerem'le okey. Yani e, rakibi rahatsız eden yani Sane tipli bir. Mesela Sane fena değildi dün biliyorsun maçın Galatasaray'ın iyilerindendi. E, o tipli bir oyuncu alsan ihtiyacını gidermiş olursun. Senin orta sahada bir ihtiyacın yok. Bir de geçen sene elinde şey vardı, Amrabat, buna benzer bir oyuncu.
Evet.
Bunlar oyuna katkısı yok. Katkısı olmayan oyuncu işte böyle sorgularsın. Bak şimdi Orkun sorgulanıyor değil mi en fazla? Dikkat et. Sosyal medyada herkes...
Evet. Neden?
E ben diyordum ki Orkun zaten bu.
Ne bekliyorsun ki Orkun'dan?
Ben de hafta içi
Orkun'dan bir Rafa Silva efekti bekleyemezsin. Bu box to box gidecek, gelecek, az pas hatası yapacak. Arada bir iki şut atar, atmaz falan.
aklıma geldiniz hafta içi yayında da belirttim. Ee, Orkun bir Thomas Hässler değil, değil mi?
Başka bir şey söyleyeyim.
Başka bir görev adamı.
Dün Galatasaray'ın en büyük eksiği ne biliyor musun?
Organizasyon.
İlkay.
İlkay.
İlkay'a üç tane birbirinden iyi orta saha oyuncum var mesela fizik açısından. Koşan, bozan ama oyun aklı yok.
Tamam. Yok.
Yani Mertens olmadığı zaman sıkıntı, İlkay olmadığı zaman sıkıntı. Bence Sanchez'le olmaması da sıkıntıydı orada.
Galatasaray oyun aklı olmadan yapamıyor. Bu senelerdir böyle.
O her takım yapar. Mesela şimdi Fenerbahçe'nin Asensio var.
Asensio.
Hakikaten daha da iyi gelişeceğini düşünüyorum.
E, Rafa döndü.
Rafa ne kadar sağlam döndü bilmiyorum.
O da başka bir isim.
Yani geçen hafta Rafa sakat mıydı ondan da çok emin değilim. Çünkü geçen hafta maçtan önce Sergen Yalçın'ın açıklamaları var. Onu seyrettim mi bilmiyorum ama Rafa ile ilgili hani performansını beğenmediğini maç öncesi itiraf etti. Ben dolayısıyla o itiraftan sonra Rafa acaba sakat mıydı, kesildi mi, sakat mı dendi çok emin değilim.
Başkan da bir koruma altına aldı gibi.
Bilmiyorum yani ben çünkü artık şeyden sonra hani mesela hafta içi bir tane diyorlar ya skandal, hakem skandalı. Ne skandalı kardeşim? Olması gereken bu.
Böyle tamamlayalım. Buyurun.
Yani çok net söylüyorum sana. O işin de yüzde doksan beşi palavra çıkacak bak görürsün. Oynayanlara federasyon o ya tamam olabilir.
Derin bir araştırma var diyor Sayın Başkan.
Oynayanlara mesela sekizer ay ceza vermişler. Yanlışsam düzelt. Oynayanın ilişkisini geçsen futbolla kardeşim sekiz ay hak mahrumiyeti ne demek yani? Artı başka bir şey söyleyeyim. Senin iki sene evvel milli takımının sponsoru bahis şirketi. Hala Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, geçen sene Galatasaray iki tane sponsorluğunu iptal etti hatırlasana.
Yani
Bir de dediler ki bilmiyorduk. Neyi bilmiyorsun kardeşim? Bir adam sana senede beş milyon, sekiz milyon, on milyon euro veriyorsa sormaz mısın bu ne şirketi diye? Ha bunu sormayacaksın. Bir adam sana getirdi. Hesabına yüz bin dolar verdi. Bu, nedir bu adam bana bunu niye veriyor demem. Biz bile aldığımız tekliflerden dışarıdan adamın geçmişini sorgulamaya başladık. Yani Galatasaray'ın böyle bir eksüzü yok. E Papara. Devlet el koydu. Hala Papara giyiyor Trabzonspor, Beşiktaş.
o belki sözleşme.
Dün nesine var Galatasaray'ın kolunda?
Evet.
Ha, yasal diyeceksin ama şimdi sen Beşiktaş olarak ne diyor demin? Süleyman abi duruşu diyor. Çizgi diyor.
Bozmayacağız dedi.
Çizgi ise o zaman bahis şirketini burana koymayacaksın kardeşim. Ben hakem olayı beklediğim olay bence altından koca bir e, çok büyük bir e, şey çıkacak bunun. Yani post bir iş çıkacak. Görürsün üç beş kişiyi yakarlar. Gerisi devam eder. Zaten bunları üye yapan federasyonmuş. E, şirketi sponsor alınca maç izlersiniz diye buraya adamlar da yirmi lira otuz lira yüz lira iki yüz lira oynayanı yok yani.
Maç izleme mecbur da o.